Evet, Mobile Legends Bang Bang'de bu hafta çekiliş haftası. Daha öncelerde on bir gün önce sormuştum. Toplamda bir kişiye bin elmas mı, iki kişiye beş yüz elmas mı, dört kişiye iki yüz elli elmas mı vereyim diye sormuştum ve çekiliş sonucu da iki kişiye beş yüz elmas çıktı. Toplamda kırk yedi kişi oy kullanmış. Bunlardan bir tanesi de bu yan hesabım. Bunda daha önce böyle yabancı içerik, kısa içerik yayınlarım diye açtığım bir tane e, kanalımdı. Onda da direkten ben de zaten çoğunluk iki kişiye beş yüz elmas kazandığı için bu kabul edildi. Yani toplamda iki kişiye beş yüz elmas vereceğim. Tabii bu çekilişe nasıl katılacaksınız? Basit. Çok basit. Böyle çok böyle yok şurayı ben, yok şurayı like at, yok şunu yap, şunu yok, şunu yap, bunu yap, şunu yap, şunu yap. Ah. Gerek yok. Basit. Şimdi bu videonun altına yorumunu yapıyorsun. Abone değilsen abone ne oluyorsun? Ondan sonra gelip bir de videoyu like diyorsun biraderim. Mesela bu en sonki videom bu misalen diyelim. Bu video bu. Anlatmak için gösteriyorum. Abi geliyorsun şuraya bak, abone olundu var. İstersen ayrı ayrı da alabilirsin. İstersen tek seferde de alır, alabilirsin S S'ini. Şuraya adını, I D numaranı yazdın. Sonra o server numaranı hemen yan tarafına yazdın. Sonra ne yapıyorsun abi? Ekran alıntı aracı diyorsun. Yeni dedim mi biraderim? Sonra geliyorsun buradan abone olundu, S S'i alındı. Aşağı doğru çekiyorsun. Bak burada ne var? I D numarası ve server numaranı alıyorsun. Üstüne bir de like attığına dair toplamda üç tane şey. Yani tek video tık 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 bitti. Sonra bunun S S'ini aldım mı abi? Dosya farklı kaydet diyorsun. Buraya gelip sonradan bunu kaydediyorsun. Ve gelelim ikinci aşamamıza. İkinci aşamamız da o kadar da basit. Abi Discord'unu açtın mı? Açtım. Gördüğün gibi burada oluşturdum çekiliş botu ve hemen altında resmi yükleyeceğiniz yer. Abi çekilişe katılmak basit. Şurada geliyorsunuz, emojiye tıklıyorsunuz. Zaten yukarıdakileri belirttim. En az elli kişi katılması lazım. Niçin? Abi yanında bunun da bir maliyeti var. Yani bir K elmas dediğin elmas aşağı yukarı üç yüz lira. Yani bu maliyete en azından diyorum ki elli kişilik bir çekiliş olması lazım. Yoksa iptal. Sonra ne zaman vereceğim? Haftaya vereceğim. Neden haftaya? Haftaya neobeats etkinliği var çünkü. Hem yükleme görevlerini yapmış olursunuz. Hem de e, isterseniz neobeats etkinliğinde harcayabilirsiniz. Ve orada harcarsanız, yani geçen haftaki videomu görmüşsünüzdür. Orada toplamda yedi yüz elmas harcayarak, yani ilk onlu çekilişi yaparak toplamda altı yüz parça biriktirebildim. Ve oradan Çark Epic almış oldum. Yani toplamda burada iki kişiye Çark Epic kostüm dağıtıyorum resmen. Şanslıysanız zaten e, neobeats etkinliğinde eğer orada harcarsanız kendisi de çıkacaktır zaten.
Bu şekilde haftaya verdim. Hem yükleme görevi olsun hem de e, ister istediğiniz yerde harcayabilin diye haftaya vereceğim. İsteyen olursa da hemen de verebilirim. Fark etmez. Zaten çekiliş haftaya açıklanacak. Cuma günü gider direkten verebilirim. Şahsa kalmış bir şey. Sonradan mesajlaşırız. Yani gelip Discord'uma kayıt oluyorsun. Ondan sonra bu abone olduğum kısmı var. Bu abone ol, şey var. Abone olduğum resim kısmı var. Yani bu bir tık da teyit amaçlı oluyor. Buraya geliyorsun biraderim. Artıya, artıya basıyorsun. Bir, bir dosya yükleye tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi benim aldığım ekran alıntısı burada, aç diyorsun ve enter. Görmüş olduğunuz gibi toplamda burada ne var? I D ve server numaranız var normalde. Abone olundu ve like'ı şeklinde üç tane şekilde atıyorsunuz ve çat çat çat. Bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şimdiden çıkan arkadaşa hayırlı olsun. Hepinizi Discord'umuza bekleriz. Hayırlı günler, bol şanslar. Sayonara.